Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Dün işlerimin yoğunluğundan dolayı sizlerle birlikte olamadık arkadaşlar. Kusura bakmayın ama ondan önceki videolarımızda bu ne demiştik? Borsa sata dönüyor mu demiştik. Bir saatlik hareketli ortalamaya bakmıştık, sat sinyali vermişti. Yetmedi, iki saatlik hareketli ortalamaya bakmıştık, sat sinyali vermişti. Yetmedi, üç saatliğe baktık, sat sinyali vermişti. Ancak dört saatliğe baktığımızda da dört saatlikte de sat sinyali yakılmıştı arkadaşlar. Ve o dört saatlikten sonra sekiz saatlik geliyor. sekiz saatlikten sonra bir günlük geliyor. Ondan sonra bir haftalık, ondan sonra bir aylık. Şimdi arkadaşlar bu teknik analiz şöyle bir şey değil. Sihirli bir düğme değil, sihirli bir şey değil. Borsanın sihirli bir formülü yok. Bakın onu ben size söyleyeyim. Borsanın sihirli bir formülü olsa, yani herkes ben borsanın formülünü temel analizde keşfettim veya ben borsanın formülünü teknik analizde keşfettim derseniz, yani en hafif tabirimle bu sığ bir yaklaşım olur. Çünkü borsanın sırrını çözdüyseniz sizin zengin olmanız lazım. Yani yatlarda, <laughs> katlarda, uçaklarda, elinizde sigar, boynunuzda fular, işte elinizde sıcak soğuk içeceğiniz her neyse bununla gezersiniz. Bunları yapamıyorsunuz. Yatlarınız, katlarınız, villalarınız yoksa siz borsanın bir formülünü bulamamışsınız demektir. Ha, borsaya mantıklı yaklaşımlarda bulunabiliriz. Bakın bugün borsa satışı vardı. Borsada satış oldu. Bugün borsada satış oldu ama biz diyoruz ki arkadaş teknik analizdeki gittikçe, saatler ilerledikçe, teknik analizin saatlik ve zaman periyodunu geçtikçe sat sinyaline doğru gidiyoruz. Peki burada ne oluyor? Burada arkadaşlar bir saatlik teknik analiz en kaypak teknik analizdir. Yani şöyle söyleyeyim, bu sat der, al der, al der, sat der, sat der, al der. Yani adam kafasını döndürür. iki saatlik biraz daha böyle günlük ve haftalık hareketleri inceler. Yani iki saatlikte sata girdiyseniz iki saatlikte haftalık veya dört iş günü, beş iş günü satış veya yükselmeyi kesmişsiniz demektir. üç saatlik kesin bir haftalık bir alış satıştır. dört saatlik iki haftalıktır. Günlük, aylık olarak mesela otuz günlük bir periyodun size yükselişini kestiğini, alçalışın başladığını gösterir. Peki o zaman Selçuk Bey, o zaman günlük teknik analiz yapalım. Günlük teknik analizden yaparsak daha kesin olur. Fakat günlük analiz, teknik analizi yapıp günlükte sat sinyalini yakalayana kadar borsa yüzde sekiz düşmüş oluyor veya yüzde on düşmüş oluyor. Bu sefer diyorsun ki arkadaş zaten yüzde on düştü. Ben niye buradan sonra satayım? İşte bilemiyoruz. O zaman günlük daha doğru bir şey, bir yüzde on daha satış olabilir.
Ha o zaman iki saatlikte bize haber verin veya bir saatlikte haber verin. Ya bir saatlikte de haber verdiğiniz zaman o teknik analizin tutarlılığı azalıyor. Belki yüzde bir buçuk düştüğünde borsa hemen sat diyeceksin ama ondan sonra pat diye de yukarı veriyor. İşte o yüzden borsada şöyle baktığınızda en optimum, en mantıklı, yani daha böyle piyasa tam düşmeden piyasanın gidişatını haber veren veya piyasa tam yükselmeden yükseleceğini söyleyen en iyi iki saatlik. iki saatlikte bir haftalık trendi önünüze çizip koyabilirsiniz. Ve kaybınız da az olur. Yukarıya yönlü kazanç yapacağınız zaman yukarıdan alma potansiyeliniz düşük olur. Yani gidip on liradan bir hisse almazsınız, dokuz liradan alırsınız, on iki liralık hedefi yakalayabilirsiniz. O yüzden iki saat en optimum hedeflerden bir tanesidir. Ancak bugün Borsa İstanbul'da bir satış oldu arkadaşlar. Şöyle baktığımızda on bin dört yüz altmış dört ile dip yaptık. on bin dört yüz yetmiş dokuz ile kapattık. on bin yedi yüz on dört ile zirve yaptık. seksen yedi buçuk milyar T L'de bir işlem hacmi vardı arkadaşlar. İnşallah cızırdamıyordur. Şöyle baktığımızda değerli arkadaşlar, Şişe'de iki nokta on ikilik bir düşüş vardı. Ford Oto'da iki nokta elli birlik, CarrefourSA'da üç nokta seksen, Yapı Kredi Bankası ve bankalarda satış vardı. Akbank'ta beş nokta kırk dört, İskenderun Demirçelik'te üç, Enerjisa'da altı virgül kırk beş. Enerjisa'nın e, bilançosu çok kötü geldi. Yani bayağı kötü geldi. Petkim'de iki elli dokuz, Ereğli'de bir nokta yetmişlik ve toplamda şöyle bir endekse baktığımda bir nokta seksen altılık bir geri çekilme vardı arkadaşlar. Ha şimdi bu bundan sonra daha yarın geri çekilir mi, çekilmez mi? Takip etmemiz gereken seviyeler nelerdir, ne değildir? Bunları göreceğiz. Ancak şöyle bir makroekonomik havadislere baktığımızda Fidelity diye bir fon var arkadaşlar. Şimdi bütün fonları bilmem mümkün değil. Yani dünyada beş bin, şey, özür dilerim, binin üzerinde fon var ve en düşük sermayeli fon beş milyar doların üzerinde nakiti olan fonlar bunlar. Amerika'da minimum beş milyar doları var adamın, o fonun. Ve bunlar, bu Fidelity fon diyor ki ben T L tahvillerine ilgim büyük. Ben T L tahvillerini bu faizlerle alırım arkadaş diyor. Bu pozitif, çok güzel bir haber arkadaşlar. Fitch ne dedi arkadaşlar? Fitch dedi ki Türkiye'de enflasyon iki bin yirmi dördün Aralık ayında yüzde kırka düşer dedi. Bu da güzel bir haber. Yani hem Türk tahvillerine ilgi var hem de yabancı kredi derecelendirme kuruluşları bizde enflasyonu yüzde kırka indireceğini düşünüyor. Merkez Bankası sanırım otuz altı idi, otuz altıyı otuz sekiz yaptı. Fitch de kırk yaptı. Bence kırk da gayet iyi bir Rakam. Şimdi biz diyorduk ya, bakın H S B C benim dediğim dedi arkadaşlar. Yani <laughs> bunu söylemek zorundayım. Yani bunu beni iyi takip eden, sıkı takipçi arkadaşlar bilirler. Dedi ki H S B C, ben ne diyordum? Bankalar bilançosu iyi değil ama bankalar bu yıl sonu düşecek olan enflasyonu, yani iki bin yirmi dört yılındaki düşecek olan enflasyonu şimdiden fiyatlıyor olabilirler. iki bin yirmi beşin pozisyonunu fiyatlıyor olabilirler dedi. İşte H S B C de diyor ki Türkiye'deki bankalar için biz pozitifiz, iyiyiz. Ancak fiyatlamalara baktığımızda iki bin yirmi beş fiyatlamaları içerisinde bunlar diyor. Yani iki bin yirmi dördün, iki bin yirmi beşin fiyatlamasını iki bin yirmi dördün Haziran'ında almışlar. Ama bankalar iyi ve pozitif diyor arkadaşlar. Şimdi bir teknik analize bakalım. Grafikte neredeyiz, ne yapıyoruz, ne yapmamız gerekiyor? Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar şu son karanlık odada acayip şeyler oldu. <laughs> Yani şu barlar var ya. Şu iki bar iğne attı, yukarı toparladı ama tekrar aşağıya doğru indi son saatlerde. Tuhaf hareketler oldu. Şimdi şöyle baktığımızda zaten bir saatlikte biz satı görmüştük arkadaşlar. Şurada ben size göstereyim trendde. Gördüğünüz bir saatlik sattı. Ya yetmedi, biz iki saatliğe bakalım demiştik. Şimdi burada iki saatlikte de burada satı görmüştük zaten. Ama dedik üç saatliğe bakalım. üç saatlikte satı görmüştük. Hatta en son videoda da dört saatlikte de baktığımızda dört saatlikte de sat sinyali yakmıştık. Buradan devam ediyorsunuz böyle günlük, haftalık, aylık, altı aylık falan diye. Ancak bunların için en mantıklısı arkadaşlar bence on iki saatlik. Şimdi burada baktığımızda burada bir sat sinyali olduğu kesin. Diyeceksiniz Selçuk Bey şuradayken işte iki saatlikse şurada haber veriyor sat sinyali olduğunu. İşte on bin sekiz yüz ellilerde şurada haber veremiyor. Şurada haber veriyor size. Ancak şöyle baktığımızda işte şu lüks algı alış aralığı satım bölgesi, aşırı alım <laughs> dilim dönmedi satım bölgesine baktığımızda. Bakın şurası aşırı alım bölgesi, görüyor musunuz? Şurada aşırı alınıyor burada borsa. Şimdi burada da diyor ki burada şu noktaya geldim de on bin dört yüz otuz sekize geldiği zaman da diyor ki aşırı satıldı arkadaş borsaya. Yani buradan bir tepki gelmesi gerekiyor diyor bu lüks algo. O yüzden buralarda bir tepki verebiliriz arkadaşlar. Şimdi bence önemli olan kritik hedef şuralarda şöyle baktığımızda arkadaşlar şuna geldiğimizde şurası on bin üç yüz elli beş. Gördünüz mü? on bin üç yüz elli beş. Yani benim şahsi fikrim bu, böyle yukarıya da çıkabilir. Aş-, bakın bu tamamen fikirdir. Yukarıda çıkar, aşağıda gelebilir ama on bin üç yüz elli beşi takip etmemiz gerekiyor. on bin üç yüz elli beşi takip ederiz. Tabii burada destek çalışmazsa, yani şu noktadan sonra yarın sabah bakacağız buna. Şuralarda şu şekilde bir on bin elli beşler var arkadaşlar. Gördünüz mü? on bin elli beşler. Bunları çizelim. on bin elli beşlere kadar. Eğer bu on bin üç yüz elli beş çalışmazsa on bin üç yüz elli beş, on bin elli beşlere kadar düşer.
Eğer on bin üç yüz, on bin elli beşleri de geçerse aşağıda kötü yerler var arkadaşlar. Şöyle dokuz bin dört yüzler bakın şuralar görüyor musunuz? dokuz bin dört yüz boşluğuna düşer ama onları konuşmak için bence çok erken. Şu an yarın sabah bakmamız gereken, yani buradan bir tepki geliyor mu gelmiyor mu? Bu tepkiye bir bakmamız lazım. Ha, gelmiyorsa on bin üç yüz elli beşte durabiliyor muyuz duramıyor muyuz? Buna bakmamız lazım. Yani şu an borsada sinyaller sat durumunda. Şu iki, son iki barda hoş bir bar değil arkadaşlar. Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, biz ne demiştik bundan iki video önce? Arkadaşlar buralardan pozisyon açmayın. Yani on bin sekiz yüzlerdeyken, on bin dokuz yüzlerdeyken buralardan pozisyon açılmaz. Buralardan pozisyon açmayın. Paranız varsa T L fonlarda veya başka yatırım araçlarında değerlendirin. Kenarda durmak, borsada pozisyon açmamak da bir pozisyondur demiştik. Şimdi gidip on bin sekiz yüz elliden on bin dokuz yüzden borsadan pozisyon açmışsanız şu an yandı gülüm keten helva. Ama açmayıp bekleyip başka bir yerlerde paranızı değerlendiriyorsunuz. Avuçlarınızı böyle ovuşturuyorsunuz demektir değil mi? Düşsün gel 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 ben seni alayım diyorsunuz arkadaşlar. Şunu unutmayın. Borsa sadece yukarıya çıkararak kazanılan bir mecra değil. Borsa aşağıya düşerek de para kazanabileceğinizi unutmayın diyerek videomu tamamlamak istiyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi olmayıp karşılıklı sohbet niteliğindedir. İyi akşamlar.